F T, blok zincire işlendi, evet.
N F T.
Efendim tabii
Bir başka hediyemiz daha var.
bir başka hediyemiz daha var.
O biraz ağır bir hediye. Şimdi buraya gelecek ortaya.
Evet.
Geliyor. TOGG'un ilk akıllı cihazı Türkiye'nin büyüleyici güzelliklerinden ilham aldı. Artık hepimiz öğrendik o renkleri. Anadolu'dan ilham alan renkleri hatırlıyorsunuz, ekranlarda da vardı. Anadolu, Gemlik, Oltu, Pamukkale. Zaten Pamukkale ve Anadolu da burada, Kapadokya'da var. Hepsini temsil eden akıllı cihazlar var bu hediyede de. Bu da grubun Cumhurbaşkanımıza hediyesi.
Evet, işte TOGG'un renkleri. Efendim tabii şu da var, şunu da biliyoruz. İlk TOGG siparişiniz alındı. Efendim ilk TOGG siparişiniz alındı biliyoruz. Ancak o teslim edilinceye kadar Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde sergilenmek üzere Zatı Devletlerine bugün bindiğiniz, bugün kullandığınız otomobili takdim edecekler efendim anahtarını.
Sayın Cum-
Alkışlarla.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu anahtar kullanmış olduğunuz banttan ilk inen Anadolu Kırmızısı TOGG'un külliyeye hediyesi efendim. Ortaklar olarak.
Sayın Cumhurbaşkanım, Rıfat Bey biraz Kayserilik yapıyor olabilir. Bence her renginden bir tane size verip külliyeye koymanız lazım. Sergilenmesi için Kayserilik yapmasın bence.
Efendim Cumhurbaşkanımız bir eksik buldu, yeşil renk yok dedi. Kırmızının yanına beyaz, bir de yeşili tamamlayalım Sayın Cumhurbaşkanım.
Yani şimdi Karadenizlilere yanlış yapıyorsun. Yani Karadeniz dediğin zaman akla yeşil gelir. Yeşilin olmadığı böyle bir durumda bizi üzer. Tamam mı? Gürcan.
Ya dur bir dakika, sen karışma ya.
Tamam.
Hatay.
Evet.
Tamam.
Bu arabanın mı?
Bu bunun efendim. İnşallah.
Anahtar teslimi de gerçekleşti efendim. Anadolu Kırmızısı. Alkışlıyoruz. Külliyede sergilenecek.
Bunu da külliyeye gönderiyoruz efendim.
Evet. Efendim, Sayın Cumhurbaşkanımız, efendim sizden de e, bir ricamız olacak. Bir sanayi tescil belgemiz var. Ve sanayi tescil belgesi de hazır efendim. Onu da Gürcan Bey'e teslim etmenizi rica edeceğiz efendim. Evet. Evet.
Teşekkürler.
Şimdi efendim bugünün anısına elbette tarihi fotoğraflar çektireceğiz. Ben isim isim sahneye e, teşriflerinizi rica edeceğim. Sizi bir süre daha sahnede ağırlamak istiyoruz. Öncelikle efendim Sayın Emine Erdoğan hanımefendi, M H P Grup Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli, B B P Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici, D S P Genel Başkanı Sayın Mehmet Önder Aksakal, Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Sarıgül, Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan.
Meclis başkanını unuttum.
Öncelikle yalnız bu isimlerin olduğu bir fotoğraf alacağız.
Sayın Meclis Başkanımız Mustafa Şentop'u da ve Sayın Anavatan Partisi Genel Başkanı Sayın İbrahim Çelebi efendim. Sayın Mustafa Şentop, sizi de bekliyoruz efendim, Meclis Başkanımız. Buyurun efendim. Biliyorum efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Cumhurbaşkanı yardımcımız da şimdi davet.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay'ı da sahneye almak istiyorum efendim müsaadenizle. Sayın Oktay buyurun efendim. Sayın Tansu Çiller efendim buyurun, sizi de fotoğrafa alalım. Ve elbette fotoğrafımızı daha da genişleteceğiz şimdi. Yüksek Yargı'nın değerli üyelerini, Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı Sayın Metin Kıratlı'yı da lütfen sahneye alalım efendim, buyurun.
Yüksek Yargı'nın tüm temsilcilerini sahnemizde ağırlamak istiyoruz efendim. Buyurun. Ve fotoğrafı daha da büyütüyoruz şimdi Sayın Bakanlarımızı ve eşlerini, AK Parti Genel Başkan Vekili Sayın Numan Kurtulmuş'u ve Sayın İsmet Yılmaz'ı, Meclis Başkan Vekili Sayın Celal Adan ve Süreyya Sadi Bilgiç'i de sahneye davet ediyoruz efendim. Ve efendim şimdi de İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı, Hüdapar Genel Başkan Vekili, Diyanet İşleri Başkanımız ve Sayın YÖK Başkanımız ve Genelkurmay Başkanımızı sahneye alıyoruz son olarak efendim. Ve Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Ali Erbaş dua edecekler efendim bu güzel günde.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrafil enbiya'i vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Milletimizin, devletimizin gurur günü olan Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünde milli otomobil, otomobilimizin şu anda banttan iniş merasiminde gurur yaşıyoruz. Ya Rabbel Alemin, devletimiz için, milletimiz için hayırlı uğurlu eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, milli otomobilimizin tamam en güzel bir şekilde tamamlanması için senden yardım diliyoruz. İşlerimizi kolaylaştır ya Rabbi. Zorlaştırma ya Rabbi. Hayırla tamamlamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Burada çalışan kardeşlerimizi her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Milletimizi, devletimizi ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Daha nice milli projeleri gerçekleştirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bizleri her türlü kötülüklerden, şerlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Kâffe ehli iman ve ehli İslam ervahı için ya İlahel Alemin, başta Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Paşa olmak üzere devletimizin kuruluşunda emeği geçen bütün büyüklerimizi saygı ile yad ediyoruz. Cümle geçmişlerimizi, şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle anıyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanımız, kıymetli hanımefendi ve değerli misafirler, TOGG Teknoloji Kampüsü açılış törenimize katılarak bizlere onur verdiniz, şeref verdiniz. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı'nı tekrar kutluyor ve TOGG Teknoloji Kampüsümüzün memleketimize, milletimize, tüm dünyaya hayırlı olmasını diliyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, törenimiz sona ermiştir. Hepinize katılımlarınız için teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunarız.